Merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle terbiyeli mercimek çorbası olarak da bilinen Osmanlı mutfağının meşhur çorbalarından bir tanesi olan çeşmi nigar çorbası hazırladım. Yapımı oldukça pratik olan çorbayı denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çorbamızın şimdi yapılışına geçelim. Tenceremize bir miktar yağ koyalım. Üzerine bir orta boy soğanı ilave edelim ve biraz kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın üzerine bir yemek kaşığı un ekliyorum. Unun kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Daha sonra üzerine bir su bardağı yıkanmış mercimeği ekleyerek kavurmaya devam edelim. Mercimeği çok fazla kavurmamıza gerek yok. Üzerine 1,5 litre su ekleyerek mercimekler şişinceye kadar pişirelim. Bu aşamada üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Mercimek pişerken çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Terbiyemiz için bir yumurta sarısını yarım su bardağı süt ile çırpıyorum. Mercimekler pişerken üzerinde köpükler oluşur. Bu köpükleri alalım. Daha sonra blenderdan pürüzsüz kıvam alıncaya kadar geçirelim. Terbiyemize çorbamızdan 1-2 kepçe alalım ve terbiyemizin ılımasını sağlayalım. Daha sonra terbiyemizi çorbamıza yavaş yavaş ilave edelim.
Ocağımızın altını kısık ateşe getirip bir taşım daha kaynatalım. Bu aşamada çorbamıza katacağımız sosumuzu hazırlayabiliriz. Sosumuz için 2 yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Tereyağımız eriyince üzerine 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı nane ekliyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra çorbamıza dökelim ve karıştıralım. Osmanlı mutfağından çeşmi nigar çorbasını umarım beğenmişsinizdir. Çorbamızın kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Çok güzel, pürüzsüz bir şekilde. Gerçekten hazırlanması çok pratik olan çorbayı yapmanızı tavsiye ederim. Terbiyeli mercimek çorbası olarak da bilinen çeşmi nigar çorbasını deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip destek olmayı, bildirimleri açarak abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki güzel değişik tariflerde görüşmek üzere.